Antica'da yiyecek toplama günü. Eğlenceli ve neşeli bir macera. Antica'da yeni bir gün daha başlıyordu. Yeraltı tünelleri karıncaların koşuşturmalarıyla doluydu. Her sabah olduğu gibi Kraliçe Zara liderliğinde kızıl kum karıncaları günün en önemli görevine hazırlanıyorlardı. Yiyecek toplama günü. Bu, koloninin en sevdiği günlerden biriydi. Çünkü bu görev çalışmanın yanı sıra eğlence ve heyecan demekti. Kızıl kum karıncalarının lideri Kraliçe Zara tüm karıncaları topladı ve onlara seslendi. Arkadaşlar, bugün yine doğaya çıkıp yiyecek toplayacağız. Ama her zamanki gibi dikkatli ve hızlı olmalıyız. Ayrıca bu sefer yiyecek bulmayı bir yarışmaya çevirmeye ne dersiniz? Bütün karıncaların gözleri heyecanla parladı. Lily ve Pico en hevesli karıncalar arasındaydı. Her biri yiyecek toplama yarışmasını kazanmak için hazırdı. Kraliçe Zara günün kurallarını açıkladı. En fazla yiyeceği toplayan ekip koloni için özel bir ödül kazanacak. En büyük mantar pastasını yapma şerefi. Tüm karıncalar sevinçle bağırdı ve hemen kolları sıvadılar. İlk durağımız Yaprak Ormanı. Yiyecek toplama macerası Yaprak Ormanı adı verilen yemyeşil bir alanda başladı. Bu orman karıncaların en sevdiği yiyecek kaynaklarından biriydi. Yaprak Ormanı'nda yiyecek bulmak kolaydı ama biraz dikkatli olmak gerekiyordu. Toto, Lily ve Pico hemen kendi rotalarını seçtiler. Toto hızlı bir şekilde koşarken büyük bir yaprak buldu. Ancak yaprak o kadar ağırdı ki Toto yaprağın altına girdi ve hareket edemedi. Arkadaşları Toto'nun sıkıştığını görünce hemen yardıma geldiler. Lily gülerek, "Toto, yaprağı taşımaya çalışmadan önce bir ölçseydin iyi olurdu" dedi. Toto kıkırdayarak, "Hey, en azından yiyecek buldum. Şimdi siz de bir şeyler bulmak zorundasınız" dedi. Lily ve Pico hemen çevreyi araştırmaya başladılar. Biraz sonra Pico büyük bir meşe palamudu buldu ama meşe palamudunu taşımak için Lily'nin yardımı gerekti. Böylece birbirlerine yardım ederek ilk topladıkları yiyecekleri başarıyla taşıdılar. İkinci durak, meyve bahçesi. Karıncalar sonraki durakları olan meyve bahçesine ulaştılar. Bu alan düşen meyvelerle doluydu ve karıncalar burada yiyecek bulmak için sabırsızlanıyordu. Ancak burası sadece karıncaların değil, diğer böceklerin de favori yeriydi. Meyve bahçesinde bir grup cırcır böceği karıncaların karşısına çıktı. Cırcır böcekleri karıncaları görünce yüksek sesle şarkı söylemeye başladılar. Cırcır böceklerinin bu eğlenceli konseri karıncaları biraz yavaşlattı ama Lily, "Hadi hep birlikte bu şarkıya eşlik ederek toplayalım. Yavaş ama eğlenceli bir şekilde meyveleri toplayabiliriz" dedi. Şarkılarla, kahkahalarla meyveleri toplamaya başladılar.
Toto ve Pico küçük bir böğürtlen buldu. Ancak böğürtlenin etrafında birkaç arı dolanıyordu. Toto biraz korkmuş görünüyordu ama Lily ona cesaret verdi. "Sakin ol Toto, arılar bizimle ilgilenmiyorlar. Onlar kendi işlerinde. Biz de yiyeceğimizi toplayıp hızlıca ayrılalım." Birlikte çalışarak böğürtleni başarıyla taşıdılar ve meyve bahçesinden ayrıldılar. Gün gittikçe eğlenceli hale geliyordu. Her adımda yeni bir şey öğreniyorlar ve birbirlerine daha çok bağlanıyorlardı. Son durak. Kurumuş Yapraklar Ormanı. Karıncaların son durakları Kurumuş Yapraklar Ormanı'ydı. Burası biraz daha zorlu bir alan olarak biliniyordu. Çünkü yerdeki kuru yaprakların altında sürprizlerle doluydu. Ancak burada bulacakları yiyecekler kış için çok önemliydi. Toto, Lily ve Pico hemen işe koyuldular. Pico kurumuş yaprakların arasında bir kuru yemiş buldu. Ancak yaprakların arasında ilerlerken bir çukura düştü. Lily hemen yardıma geldi ve onu çekerek çıkardı. Toto ise çukura düşmeyi biraz komik bulmuştu ve sanırım birazdan ben de kaybolacağım diyerek etrafta komik komik zıplamaya başladı. Çok geçmeden büyük bir üzüm tanesi buldular. Üzüm taneleri tatlı ve su doluydu ama çok ağırdı. Kraliçe Zara da yanlarına geldi ve bu üzümleri taşımak zor olacak ama birlikte çalışırsanız her şeyin üstesinden gelebilirsiniz dedi. Bu söz karıncalara güç verdi. Üçü bir araya gelip üzümleri birlikte yuvalarına taşımak için sırt sırta vererek çalıştılar. Üzümü taşımayı başardıklarında neşeyle bağırdılar. Gün boyunca yaşadıkları zorluklar onları daha da güçlendirmiş ve birlikte çalışmanın ne kadar önemli olduğunu öğretmişti. Büyük dönüş ve kutlama. Karıncalar topladıkları yiyeceklerle dolu sırtlarıyla Antika'ya döndüler. Her birinin yüzü yorgun ama mutlu görünüyordu. Tüm koloni yiyecekleri taşımalarına yardımcı olmak için onları bekliyordu. Kraliçe Zara, "Bugün harika bir iş çıkardınız. Hepinizin sayesinde koloni kış için çok daha hazırlıklı olacak" dedi. Toto, Lily ve Pico yorgunluklarını unutarak sevinçle zıpladılar. Kraliçe Zara, yarışı kazananların bu üç cesur karınca olduğunu duyurdu ve özel bir mantar pastası yapmaları için malzemeleri hazırlamalarını söyledi. Bebek karıncalar mantar pastasını hazırlarken şarkılar söyleyip dans ettiler. Herkes onların etrafında toplandı ve eğlencelerine katıldı. Günün sonunda tüm koloni karnını doyurdu ve güzel bir uykuya hazırlandı. Kraliçe Zara, günün sonunda karıncalara dönerek, "Bugün çalışmanın sadece sorumluluk değil, eğlenceli bir deneyim olduğunu gösterdiniz. Birlikte çalışmak her zorluğun üstesinden gelmenin anahtarıdır. Sizler bizim cesur karıncalarımızsınız ve Antika'nın geleceğisiniz" dedi.
Toto, Lily ve Pico bu sözlerden sonra daha da mutlu oldular ve hep bir ağızdan "Antica'da olmak harika" diye bağırdılar. Ve böylece Antica'daki bir yiyecek toplama günü daha sona erdi. Karıncalar hem eğlenerek hem de öğrenerek bir gün geçirmişlerdi. Birlikte çalışmanın ve yardımlaşmanın değerini bir kez daha hatırladılar.